Kenan Bey, iyi akşamlar Miraç. Nasılsınız Kenan Bey?
İyi, çok şükür. Hoş geldiniz.
Ee, kariyer ve başarı ödülü alacaksınız bugün Mut Ödül Töreni'nde. Neler söylemek istersiniz?
Valla çok güzel bir duygu.
Hı hı.
Ee, İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik Bölümü öğrencilerinin, jüri üyelerinin takdiriyle bu ödüle layık gördüler.
Hı hı.
Bu tabii bizim için motive ödülü. Yoğun çalışıyoruz, emek veriyoruz.
Hı hı.
Başarı bir tesadüf değil hiçbir zaman.
Hı hı.
Çünkü e, yıllarca ekran karşısındayız. Büyük emek var, alın teri var. E, bunun karşılığında da bu ödülleri almak, layık görülmek çok gurur verici bir şey.
Kesinlikle.
E, onlara da buradan çok teşekkür etmek istiyorum.
Teşekkür ederim. Evet, çalışmak dediniz, çok yoğun çalışıyorsunuz. Fetih Mehmet, Mehmet Fetihler Sultanı tam gaz devam ediyor. Bugün de aslında e, Trabzon fethedilecek.
Bugün Trabzon fethedilecek altmış birinci bölüm.
Evet.
Ee, ben de az önce, yeni yarım saat önce setten geldim.
Sen...
Aksiyon sahneleri var, yoğunluk var. İstanbul şey İstanbul kuşatmasından sonra bu Trabzon kuşatması daha e, ağır oldu. üç dört bölümdür kuşatmaya çalışıyoruz. İnşallah bu akşam kuşatacağız.
İnşallah. Eskiden mafya babasıydınız. Şimdi Bali Baba oldunuz aslında, Bali Bey. Ee,
Aslında, aslında mafya babası değildim, devlet <laughs> adamıydım.
devlet görevlisi. Ha, evet.
Evet, devlet görevlisi.
<laughs>
Ee, iyi yani dönem projesi, farklı bir rol.
Hı hı.
Ee, bu ikinci e, dönem projem.
Dönem işi.
Daha öncesinden üç yıl önce Trablus Mahsusa vardı Eskişehir'de, T R T Tarih için çekmiştik.
Hı hı.
Ee, tabii daha yorucu dönem projeleri, daha aksiyonlu. Çünkü at var, kılıç kalkan var. Önce çok rahattı.
Evet.
Ee, bir anda durduğumuz yerde on beş on altı kişiyi devirebiliyorduk ama şimdi on altı kişiyle birebir temasa girmek gerekiyor.
Gerek kesinlikle.
Ama keyifli.
Harika.
Keyifli.
Ee, aslında bir Abdülhey Memati buluşması da gerçekleşti Mehmet Fetihler Sultanı'nda.
Evet.
Bali Bey ve Mahmut Paşa diye. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Uzun yıllar sonra yine aynı projede yer aldınız.
Evet, on yıl sonra Gürkan'ın da katılması büyük bir keyif.
Hı hı.
Çünkü Gürkan çok iyi bir insan. Kişilik olarak da çok uyumlu.
Hı hı.
Biz yıllarca aynı karavanda altı yedi yılımızı geçirdik.
Hı hı.
E burada da tabii Gürkan'ın gelmesi de tabii dizi içinde, bizler içinde, oyuncu arkadaşlar içinde, seyircilerimiz için de büyük bir heyecan oldu tabii.
Kesinlikle muhakkak yorumlar ve mesajlar da gelmiştir. Ee, hani Memati Abdülhey buluşmasında neler konuşuldu ilk geldiğinde sete, hiç eskiler yad edildi mi?
E tabii ki çok, e, tabii Gürkan benden bir yıl önce ayrılmıştı.
Hı hı.
üç yüz yirmi bölüm az değil yani.
Bölüm.
Ki Kurtlar Vadisi bugüne kadar gelmiş geçmiş en büyük proje. Ee, hem kendi ülkemizde hem de yurt dışında, Türkiye Cumhuriyetlerinde, Arap ülkelerinde çok ses getiren bir proje. Tabii ki öyle büyük bir projede de yer almak bizim için de çok gurur verici bir şey. Ee, bizim de çok emeğimiz oldu tabii ki.
Kesinlikle.
üç yüz yirmi bölümde az değil.
Kesinlikle.
Ve e, on yıl oldu bitmesine rağmen hala konuşuluyor.
Yani hala soruyor.
Ee, bir elli yıl, yüz yıl daha konuşulur.
Kesinlikle. Peki bir daha Kurtlar Vadisi gelir mi sizce?
Yani e, tabii ki gelsin. E, birçok insan, oyuncu arkadaşlarımız, e, kamera arkasındaki arkadaşlarımız ekmek yiyor. Tabii ki başlasın. Çünkü sonuçta Kurtlar Vadisi çok büyük bir proje. E, biz Kurtlar Vadisi ile tanındık. Ama Kurtlar Vadisi'nden sonra da e, sektöre devam etmek. yüz altmış bölüm Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz var.
Fahri Baba,
yirmi altı bölüm Trablus Mahsus'a var. altmış birinci bölüme geldik.
Vali Bey.
Mehmet Fetihler Sultanı var. Ee, tabii ki başlasın yani.
İnşallah diyelim. Çok teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun Kenan Bey.
Çok sağ olun.